Selamünaleyküm herkese arkadaşlar, merhaba. Yine bugün önemli işaretçilerimizden devam edeceğiz. Zaten bir 5, 6, 7 tane kaldı sadece son noktayla alakalı olan işaretler bunlar. Şimdi arkadaşlar, birinci işaretimiz şu anlama gelir. Geçenlerde biz bu noktalar olmadığında size bir şey söylemiştik. Dedik ki zarf işaretine benzeyen olgu orada kapak olduğuyla alakalı bize bilgi verir. Nerede verir? Mezar içerisinde verir. Nerede verir? Tünel içerisinde verir. Nerede verir? Bir sal taşı ya da büyük bir kayalık alanda verir. Ama diğer bir anlamı vardır. Noktasız olanlarından bahsediyorum. Anlamlarını da bilelim. Geçen bunun bir örneklemesi vardı. Bir stel taşına benzer bir taşla üstünde kazaya alan haçlar vardı. Arkadaş göndermişti. Onun diğer bir anlamı bölgede ören yeri var der bize. Bir tane daha taş vardı. Üzerinde iki tane haç vardı. Öyle bir olgu eğer yere çakılmışsa yakın bölgede bir kilise var der bize. Onun duvara çakılmasıyla yere çakılması arasında ya da dağlık bir alanda işaretlerin olması bakımından farklılık arz eder. Her zaman söylüyoruz. Biz o yüzden üstüne basa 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 anlatmaya çalışıyoruz. Şimdi birinci işaretimizde ören yeri dedik. Stellerde de olabilir dedik. Bu noktaları olmadığında bunları söyledik. Kapak da olabilir dedik. Olduğu yer çok önemlidir dedik. Bunu anlattık arkadaşlar. Birinci işaretimizin şimdi şu anki anlamı bize söylemek istediği olgu şudur. 4 tane ören yeri vardır çevrede. 1, 2, 3, 4. Tek başına bu çarpı işareti ören yeri anlamına gelebildiği gibi kayalık ya da zemin ya da herhangi bir insanlığın olmadığı tenha bir bölgede ya da yer altında karşımıza çıktığında da bize burada bir kapak ya da mahzen olduğunu söyleyen işaretçiydi değil mi? Bak ne kadar fark etti. Coğrafya, bölge, işaretçinin konumunu, tanımını bir anda değiştirebiliyor arkadaşlar. Bunu hep söylüyorum. Bu coğrafi analiz dediğimiz bizim birinci define bulma yöntemleri bir de anlattığımız olgular, size anlatmış olduğumuz ve sunumlarını yapmış olduğumuz videoları izlersek ne anlatmak istediğimizi anlarsınız. Devam edelim. Bu işaretçi de bize bu zarf işareti eğer kalabalık insan oluşumlarına yakın işte yerlerde ise ören yeri diyebildiği gibi 1, 2, 3, 4 tane ören yerinin tam merkezini bul. Yani örnek veriyorum, 4 tane köy vardır. Onları 4'e bölen de bir yol vardır. Onların tam ortasını buluyorsun der bize. Merkezinde araştırma yapıyorsun. Bakın, Murçları saymıyoruz. Yok sayın. Ören yeri anlamına gelen bir olgudur. Bir diğer anlamı. Bir diğer anlamı da mahzendir. Kapak açılacak burada, kapak ver diyen bir işaretçi sistemiydi değil mi? Bunlar yerde ve duvara dik yapıldığında farklılık arz edebiliyor. Birden anlamı çok farklı hale gelebiliyor demiştik değil mi arkadaşlar? Bu şu an üstüne 4 tane de murç konduğunda, işaret konduğunda bu da bize bu bölgede 4 tane ören yerinin tam ortasına, merkezine gideceksin. Gittikten sonra orada bir araştırma yapacaksın diyen farklı algoritma içerisinde bulunan bir işaretçi sistemiymiş. Neymiş? 4 tane ören yeri merkezine gideceksin. Orada araştırma yapacaksın. Orada son nokta bir işareti vardır. Bulacaksın. Orada şunu da yapar. Yine böyle zarf şeklinde bir olgu çıkar. Tamam mı? Yere yapılmıştır. Saltanın taşının olduğu, olgunun olduğu yerdedir. Aynı işaretçiye benzer. Orada halbuki mahzen vardır altında. Böyle olgular vardır. Dikkatinizi çekerim. <clears throat> Şu işaretçi sistemimiz, bunun 3 tane bu şekilde yan yana olduğunu gözlemlerseniz bir ikinci işaretçi sistemimiz, bu da size şunu söyler. Birinci olgu şudur. Bu ortadaki tek vardı. Biz bunu bu şekilde göstermiştik. Tek ok ortasında halka varsa ne anlama geliyordu? Eğer ortasında halkanın boşsa burası doğuya git derdi. Aynı şekilde içi doluysa bu şekilde, aynı keza bu şekilde ise bize ne anlatıyordu? Kayanın altında param saklı diyordu. Diyebildiği gibi. Şimdi bu arkadaşı buraya sıkıştırmışlar. Ok yönüne doğru gidiyorsun diyor size bu işaretçi sisteminde üçlü olduğunda. Ok yönünde <clears throat> 3 katlı bir mezarımız var der arkadaşlar bize. Ne diyormuş? Ok yönünde gidiyorsun. Gittiğin yön istikametinde, gittiğin yol istikametinde bir tane mezarımız var ve 3 katlıdır. Bana bir arkadaşımız sormuş bu soruyu. Geçen yorumlarda herhalde. Demiş abi biz işte 5-6 metre bir yerde rastgele kazdık. Kuyu yapıyorduk. Tepelik bir alandı. Kazdığımızda mıcırlı bir toprak çıktı. Sonra boş bir odaya çıktık. Bu ne anlama gelir? İşte bu anlama gelir. Birinci oda, yukarıdaki oda boş çıkar. İkinci oda yuvarlak içindedir. Cenaze çıkar. Aynı odanın altına bir daha içerisinden bir girişi vardır ve dolu odaya girersin arkadaşlar. Bu da bir sistemdir. Çok karşılaşılan bir sistemdir. Bunlar alt alta olamayacağı gibi 3 tane yan yana da olur. Bir ölünün en çok sevdiği en üste çıkarsın. İçi küplerle doludur. İşte şarap koymuşlardır, yemek koymuşlardır. O tarz para etmeyen anaforlar, içerisinde yemek ve sıvılar bulunan ölünün en çok sevmiş olduğu gıdaların konduğu, genelde Urartularda da çok karşılaşılan bir olgudur.
Konduğu olgularla karşılaşırsınız. Hemen yanındaki iki yanı ya da altındaki ikinci odaya gittiğinizde bu sefer ölünün mezar odası dediğimiz odasına gelirsiniz. Cenaze vardır orada. Oranın nerelerde para saklandığı hususunda biz bu bilgilere sonra gireceğiz. Bilgi mahiyetinde yasaktır ve izinlidir. Kesinlikle sit alanıdır olması gerekir. En alta inersin ya da yan tarafta üçüncü odaya girersin. Asıl kendi şahsına ait mal varlığı oradadır. Arkadaşlardan bazıları şunu söylüyorlar. Diyorlar ki hocam ya da neden mal varlıkları bu kişilerin yanında gömülüyordu? Onların kendi medeniyet ve inanışlarına göre farklılık arz ediyor. Çünkü bu şahıslar tekrar ölümden sonra dirilişe inandıkları için, bazı medeniyetler için konuşuyorum tabii, hepsi için değil. İnandıkları için orada da varlıklı bir hayat sürülebileceğine inanıyorlar ve mal varlığıyla gömülebiliyorlardı arkadaşlar. Her mezar dolu mudur? Her mezar dolu değildir. Kesinlikle mezarları kazmayın. Özellikle o yuvarlak olan ve işçiliği basit olan olgulara hiç yaklaşmayın ki kazmayın arkadaşlar, yasak. Üçüncü olgumuza gelelim. <clears throat> Üçüncü olgumuz hayat kurtaran bir olgudur. Neden? Nedenini şöyle söyleyeyim size ben. Bir tünelin içerisine girdiniz, devam ediyorsunuz ya da girmediniz, dışarıdasınız. Dışarıda herhangi bir taşın bu tünel içerisinde de çok önemli yalnız. Neden? Çünkü içeride tuzaklar olabiliyor. Tuzaklar konusunda sizi uyarabiliyor arkadaşlar. Dikkat edin. Neden? Mesela içeri giriyorsunuz. Bir iki tane olgu var. Sana der ki sola doğru araştırma yap. Dışarıdasındır. Dışarıda da sana der. Sola doğru araştırma yap. O yüzden bize içeride ya da dışarıda yön verdiği için boş çalışmayı engelleyen, tünel içerisinde de tuzaktan kurtarabilen işaret sistemlerindendir. Direkt yön verir. Verdiği için de iki tane birbirine benzeyen taş vardır. Örnek veriyorum. El yapımıdır, işçiliktir. Biri tuzaktadır, biri değildir. Sana sola git der, seni tuzaktan kurtarabilir. Dışarıda ya da içeride arkadaşlar, bunu unutmayın. Önemli bir işarettir bana göre. Her şey son nokta değil. Her şey bir kuş figürü, aslan figürü değil. Bana göre bunlar onlardan daha önemli. Çünkü bunlar onların ardında ikinci olarak yapılmış, genelde işaretçi ya da üçüncü olarak yapılmış işaretçi sistemleridir. Olguyu tamamlayan, noktalayan, sınırlayan, bitiren işaretçi sistemi. Yani son noktayı bitirebilecek özelliğe haiz olan işaretçi sistemleridir, değerlidir. Ben aslanı, kuşu, şahini, tilkiyi, işte ne bileyim fareyi, kertenkeleyi, yılanı, çömelmiş çöreklenmiş yılanı gibi, ayıyı gibi olguları size teker teker anlatmadan evvel önemli gramer olan işaret sistemlerini anlatıyorum. Şimdi gelelim dördüncü işaret sistemimize.
Bu işaret sistemi benim haritalarda çok karşılaşmış olduğum bir olgu. Haritalarda özellikle benim elimde 3-5 tane daha doğrusu resmi olan rastgele olarak böyle çıkmış, taş kaldırılmış, saban sürerken falan çıkmış haritalar var. Kişilerin kendi çıkarmış oldukları. Bilgisi dahilinde bu işlerden, harita işlerinden az çok biz de anlıyoruz. Bizim de fikirlerimiz var ama arkadaşlar izinli kazı yapma hususunda bize başvurdular. Biz de kendilerine bu harita olgularında izinli kazı yapmanız daha mantıklı olgusunu onlara anlattık. Genelde eşkıya olguları çünkü. Son 6 Osmanlı padişahın paralarını biliyorsunuz. Devlet bu konuda yardımcı oluyor. Para veriyor arkadaşlar. Belli bir oranda ya %40 ya %60. Yani harita bilgisi olan arkadaşlar varsa çok iyi. Beraber çözümleyip bu arkadaşlara yardımcı olalım derim. Aklınızda olsun. Çünkü harita çözümlemek ayrı bir olaydır. Onların belli bir şeyleri var. Bu da benim çözümlemiş olduğum haritalardan bir tanesidir. Biz bir yere kadar biliyoruz ama izinli kazıdan bahsediyoruz. İnsanları kesin bir bilgiyle ne bileyim yönlendirmek bana göre daha mantıklı. Haritayla işaret olayları çok farklı çünkü. Şu görmüş olduğunuz olgu benim iki tane de haritada çözümlediğim diyorum bir olgu şu anlama gelir. Üç tane dağ arası demek değildir arkadaşlar bu. İşte çıkacağım da ben 3 tane tepe arayacağım, dağ arayacağım anlamına gelmiyor bu işaret. Kendi çözmüş olduğum haritadan çözmüş olduğum işaret sistemlerinden biridir. Bir mağara vardır der size. Yerle alakalı bir mağara vardır arkadaşlar. O bölgede kapatılmış ya da ağzı açık bir mağara ararsınız. Bulduğunuzda malı içerisindedir. Onu anlatmaya çalışır size. Gelelim 5. işaretimize. Önemli bir işaret. Yine bize yön veren işaret sistemlerinden biridir ve çok değerlidir arkadaşlar. Eşkıya kayıtlarında biz bu olguyla çok karşılaşıyoruz. Çok anlatılıyor. İşte 1,5 balık ekmek, işte 1,5 balık yanında da işte şu kadar ekmek, 7 çatal, 7 kaşık gibi. Sofra taşını söyleyen, bölgede bir sofra taşı olduğunu bize söyleyen bir işaret sistemidir. Vermiş olduğum mur çiziyle örnek veriyorum şu tarafı, bunların ölçü birimleri var, anlatacağız. Gelirsiniz, burada bir tane de taş vardır. Vali taşı dediğimiz taşlar yok mu arkadaşlar? Bu vali taşları gibi bizim videomuz var. Bir taş vardır. 3 metreye 3 metre, 2 metre, 2 metreye 1 metre kazarsınız. Bu taş ortaya çıkar. Gizli olması çok önemlidir bunun. Eğer gizlenmiş ve toprak altındaysa size zaten yön verdiği olguda Tek bir tane karataş, aktaş, beyaz taş, yuvarlak taş, bir yeri kırık taş gibi anlatmış olduğumuz olgulardan birinin altını kazdığınızda bu çıkar. Bu sofra taşlarının içerisinde de çoğu kez 300 okka, 500 okka, 200 okka gibi rakamlar saklanmıştır arkadaşlar. Üzerlerinde zaten ya harita vardır bunların üzerlerinde. O bölgenin HKA kayıtlarında da mevcut olan çok önemli olgulardan bir tanesidir. Ya da işte tabak ters dönmüştür. Bunun üzerine bir tane tabak yapmışlardır. Karşılaşmış örnekleri bir tane tabak vardır. Ters kapanmıştır. Üzerinde balık vardır. Bu size şunu söyler, der ki benim içimde kayanın içerisinde para vardır ya da harita vardır ya da benim altımda param vardır diyen işaret sistemleri ama genelde içlerinde çok çıkmıştır. Ben şimdi bu işaretle bunu kanıtlayayım size. 1, 2, 3, 4, 5. <clears throat> 6. işaretimiz sofra taşıyla da onu bir pekiştirelim isterseniz. 6. işaretimiz güneşe benzer. Güneşe benzer ama dışarıda karşılaşmayacağımız genelde olgulardan bir tanesidir ya da bir kayalık alanda karşılaşacağımız olgulardan bir tanesidir. Hemen bunu gördüğünüzde işte güneşte yapmış olduğumuz gibi manastır tarzı ya da işte gideceğim de doğduğu tepe bir yer bulacağım olgusuna kapılmayın. Şöyle bir bunun olgusu var. Bu farklıdır. Bunun açıları güneş gibi birbirine eşit çubukları yoktur bu olgunun. Biraz anlarsınız siz, yani anlayan insanlar için, biraz dikkatli bakan insanlar için. Ya da bir işaretçi algoritmasının yanında karşılaşırsınız. O algoritmadan ne anlatmak istediği anlarsınız. Sofra taşının yanında ben bunu gördüğüm zaman ben bunun güneşle bir alakası olmayacağını anlarım. Nasıl anlarım? Sofra taşı işareti yapmıştır, yön vermiştir, gitmişimdir oraya. Sofra taşının olduğu yerin yanına da bunu yapmıştır. Ben bunu o andan sonra, o dakikadan sonra güneşle hiçbir alakası olmadığını anlar. İşaretçilerin ikinci dili dediğimiz algoritmayı tamamlarım. Ne derim? Bu bize şunu söyler. Tam merkezini bulacaksın. Bir sofra taşı bulacaksın der. Sofra taşını şurada bulacaksın. Bu yönde gideceksin der. Gittikten sonra şu taşı gördükten sonra altını kazacaksın der. Ben der şu anlama geliyorum. Sofra taşının tam merkezindeyim diyen bir işaretçi sistemidir arkadaşlar. Bize bu işaretle beraber diyorum ya, işaretçinin yanındaki işaretle biz onun yanındaki diğer bir işaretin 2-3 anlamını biliyorsak yanındaki işaretle beraber onu bir araya getirdiğimizde aslında o üç işaretten hangisi olduğunu da anlayabiliyoruz. Bu yüzden işaretler gerçekten çok önemli. Tıpkı bunda olacağı gibi şimdi anlatacağım.
Gideceksin der. Gittikten sonra bir sofra taşı bulacaksın. Sofra taşı bu da onun yanında yapılmıştır. Aynı kaya üzerindedir genelde. Gideceksin, sofra taşını bulacaksın, çıkaracaksın. Bu sana demiştir ki artık tam merkezindeyim, taşın içerisindeyim. 30 santimlik bir taştır bu ya da 25 santimlik. Kıracaksın arkadaşlar, hiç uğraşmadan, hiç dedektöre ihtiyaç duymadan, hiç işte Ali Veli Celo'yu karıştırmadan işinize tertemiz alacaksınız çekicinizi, izininizi de alacaksınız, suyunuzu tutacaksınız, tam göbeğine vuracaksınız, kıracaksınız. Eşkıya kayıtlarında hamile kadın olgusu var. Diyorlar ki gideceksin diyorlar, bir tane hamile kadın bulacaksın. Hamile kadını bulduktan sonra hamile kadının biz karnına şişmedir, kabartma yaptık. Heykel tarzında. Onu kıracaksın. Öyle bir yerden kırman gerekiyor ki başka yerlerden kırmaya çalışma, kıramazsın diyor adam. Yaptığı işi söylüyor. Mükemmel taş ustaları olduğunu söylüyorum. İçinden bir tane bebek çıkacak diyor. Normal cenin tarzında. Cenini de alacaksın diyor. Cenini de o çok ince bir yerden kırman lazım. Kumbara gibi yaptık yoksa kıramazsın diyor. Onun bir noktası var. Küçücük böyle para gibi. Tık oradan kıracaksın. Para içinden dökülecek diyor. Adam saklantısını ve düşün yani kadın yapıyor. Kadının bir yerinden kırıyorsun karnını. Tek bir yerden kırabiliyorsun. Yoksa zorlanırsın. Ona göre yapmış mukavemetli. Sonra taş kırılıyor. Taşı çıkardıktan sonra bebek için de aynı şeyi söylüyor, anlatıyor. O yüzden böyle siz düşünmeyin yani. Ben kaya üzerinde işte kırarım da alırım, öyle kolay değil. Her yerine balyozla vuruyorsun. Kayada bir esneme olmuyor ama bir yerde çok zayıf bir alan var. Oraya ufak bir dokunuyorsun, kırıyorsun ve parayı alabiliyorsun arkadaşlar. Diğer türlü uğraşıyorsun, uğraşıyorsun. Yok arkadaş bunda bir şey diyorsun, gidiyorsun. Kıramıyorsun çünkü. Kırılmaz diyorsun bu. Öyle de bir sistemleri var. Anlatmış olayım. Kolay değil. Şu işareti bunun yanında gördüğümüzde bu işaret der ki bize sofra taşını ileride bulduktan sonra bak ben onun merkeziyim. Tam merkezinde kıracaksın ve parayı alacaksın diyen bir işaretçi sistemidir. Gelelim hayat kurtaran farklı bir işaret sistemlerimizden bir tanesi ve benim üzerine bu gibi işaretlere ben çok değer veriyorum. Çünkü insanın hayatı, pardon arkadaşlar, İnsanın hayatı her şeyden daha değerlidir. Paradan da değerlidir. Tamam, para olmadan da olmuyor ama bir tünele girdiniz. Devam ediyorsunuz. Şu işareti gördünüz. Tüneller ve dehlizler genelde ya da mezar içleri, şaftları zehirli ya da tuzaklı olabiliyor. Mekanik tuzaklar, mağaralar da keza aynı şekilde. Bunu hangi duvarda gördüyseniz Bunu hangi duvarda gördüyseniz arkadaşlar size şunu söyler, beni bırakma der. Yani sağ duvarda gördünüz, içeride 2'ye ayrılır tünel, 3'e ayrılır, 4'e ayrılır, sana der ki benim hangi duvardaysam der bu işaret, kolunu bana daya, duvarı takip ede ede hiç benden ayrılmadan devam et. Bu duvar seni direkt kapısına kadar götürecek. Düşün yani 4 adımlık bir tüneldesin, geniş bir tüneldesin. Sağa sola yalpalana yalpalana gittiğinde bir tane mekanik tuzağa basmış ve mekaniği çalıştırdıktan sonra da zordur arkadaşlar. Beni bırakma diyen bir işaret sistemidir. Hayatı kurtarabilir. Önemlidir. Tünel işlerinde özellikle çok dikkat etmeniz gereken bir olgudur arkadaşlar. Üstüne basa basa söylüyorum. Şu alttaki çember çapa tarzındaysa ve karşınıza bir yere gitmişseniz, görmüşseniz bu da benim altımda diyen bir işaret sistemidir. Buna da dikkat edin. Çapa olarak düşünün. Sadece bunu şey çapası, deniz gemi çapası olarak. Başka bir işaretçi sistemine geçiyoruz. En sonki işaretçi sistemimiz yine aynı şekilde dışarıda anlamı değiştiği gibi içeride de anlamı değişebilen işaretçi sistemlerindendir. Şunu söyler size. Eğer bir tünele girdiniz ya da dehlize girdiniz, bir duvarda bunu görmüşseniz bu size burada bir papaz mezarı olduğunu söyleyen, burada bir papaz mezarı olduğunu söyleyen bir işaret sistemidir. Dikkatli olmak gerekir. Ben hep söylüyorum, böyle dini olgularda, mezarlarda arkadaşlar objelere dokunmamaya çok dikkat edin. Her zaman söylüyorum. Eldivenle güzel onların solüsyonları var. Bu konuda ben bilgi vereceğim size. Zehir sürülebiliyor. O zehir de 300-500 sene kalabiliyor. Tuzaklar hakkında da bilgi vereceğim. Neden bir tuzak bu kadar uzun süre kalır mı soruları var. Onlara da bilgi vereceğiz arkadaşlar. Emin olun. Tuzaklar konusu gerçekten benim için önemli ve değerli. Eğer bunu dışarıda görmüş olursanız, içeride değil, bir taşın üzerinde görmüş olursanız bu da size şunu söyler. Hemen yanımda, sağımda, solumda benim mezarım var. Kapak var burada. Eğer toprak altına doğru bakacaksınız, kapağını arayacaksınız, açacaksınız. Genelde o da mezardır. Şunun söylemiş olduğum gibi başka bir anlamı vardı. Bu altta olacak. Yani şu olmadığında neydi? Yukarıya doğru çıkacaksın. Orada kiliseye ait tepede bir gemisi, pardon, bir gömüsü olduğunu söyleyen işaret sistemiydi. Şu halkaları bir tane düşünün. Altta olduğunu düşünün. Neydi o? Tepeye doğru çıkacaksın. Tepede bir gömümüz var ya da gömümüz var diyen olgudur. Ya da tepelik alandan doğru yukarı çıkarken sağ tarafta benim kilise yolu üzerindeyse eğer, bu işaretin aşağıda olanından bahsediyorum. Hatırlatma babında olsun. O da ne derdi bize? Buralarda önemli bir şahsiyete ait mezar var diyen işaretçilerden biridir. Bunların üstüne düşüyorum. Bir, 4 tane ören yeri var. Ortasında araştırma yapıyorsun. Yapıyor muyuz? Yapıyoruz. Noktalar varsa, yoksa ören yerleri, yerleşim yeri ise buralarda ören yeri var diyen bir işaretçiydi. Zarftan bahsediyorum. Noktalar yokken. Tekrar zarftan bahsediyorum. Dikey bir kaya üzerinde görmüşseniz buralarda bir kapak var diyen, tenha bir yerdeysek o anlama gelen kayalık alanda gördüğümüzde bir işaretçi miydi? Mahzen anlamına geliyor muydu? Geliyordu. Şu tek başına batı anlamına gelirken, pardon doğu anlamına gelirken şu üç tanesini bir yan yana gördünüz. Ok yönünde üç katlı mezar var. Birinci odada anaforlar işte falan şunlar bunlar içinde yemekli olan testiler bulabilirsiniz. Boş diyelim biz ona. İkinci odada mezar, alt katta da maliyeti, variyeti var diyebilen işaret sistemlerinden biri. 3 katlı oda demekti. Bu arkadaşlar görüldüğünde tünel içerisinde sol tarafa araştırma yap diyen işaretçilerden biridir. Önemli işaretçidir. Unutmayın arkadaşlar. Bu haritalama olayında söylemiş olduğum gibi 3 tane dağ anlamına gelebildiği gibi orada da mağara var diyebildiği gibi ama genelde bu bölgede tek tepede olsa mağara var diyen işaretçilerden bir tanesiydi. Hem kilise papazı hem dışarıda gördüğümüzde Bizans mezarı da olabilir. Fark etmez, mezar anlamına gelir bu işaretçi. Bu da aynı şekilde içeriye girdiniz. Dehlizlerde sağ tarafa dikkat ederek yürümeniz gerektiğini söyleyen işaretçilerden biridir. Beni bırakma der, bu duvarı takip et. Bu da sofra taşıdır. Görmüş olduğunuz bir önemli sofra taşları toprağın altına gömülü olarak eşkıya belgeleri ve kayıtlarında çok kullanılmış. İşte Çerkez çakısı vardı üzerinde derler. Bir tane ekmek var, 7 kaşık, 7 çatal, 1,5 balık anlatımları vardır. Böyle bir sofra taşı ben size anlatacağım. Tabak ters çevirmişse eğer üzerinde de bir tabak varsa bunun içerisinde muhakkak parası olduğu gözlemlenmiş ya da üzerinde bir gül resmi varsa haça benzeyen onun içerisinde malzemesi olduğu gözlemlenmiş. Sofra taşı ayrı bir olgu çünkü. Ya da böyle bir işaret varsa ya da üzerinde de varsa böyle bir işaret, bunun tam merkezinde 25-30 santimlik bir taş olur. Ara bul kır diyen işaretçi sistemlerinden bir tanesidir arkadaşlar. Herkes bize resim işaret gönderiyor. Çoğu da mezar oluyor. Hepsine de yetişemiyoruz. Bu konuda biraz şeyinize, affınıza sığınıyorum. Tamam biz de yapmaya çalışıyoruz, çözmeye çalışıyoruz ama bazen de olmuyor arkadaşlar. Unuttuğumuz arkadaşlar da oluyor, döndüğümüz arkadaşlar da oluyor. Genelde diyorum, hep söylüyorum, 1,5, 2, 3'lere kadar ben araştırma yapıyorum. <clears throat> Bazen anlık hemen çözdüğümde ya da bir şeyler fark ettiğimde mesaj atabiliyorum. Ya da Instagram'dan ya da Facebook'tan yazmış arkadaşlara gün içinden ulaşamamış isem gece arkadaşlara cevaplar yazmaya çalışıyorum. Ayıp olmasın diye. Arkadaşlar hep söylüyorum, bilgi karanlıkta önünüzü aydınlatır, parlaktır, parlaktır. Bazen de görmeyi bilmeyen arkadaşların gözlerini kamaştırır diyoruz. Beni tanıyamazsanız ne bana dost ne de düşman olabilirsiniz. Hoşça kalın, seviliyorsunuz arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.